Supra 5002 kurtarma operasyonu prosedürü. Öncelikle aşağıda göstereceğim yeri buradaki park lambası sönene kadar pompalayacaksınız. Şu şekilde bir aşağı inelim. Şunu bir al. Birincisi şurada akümülatörlerin vanası var. Burayı görelim. Vanayı kapalı konuma getiriyoruz. Sonrasında şurada gösterdiğim noktada valf var. İleri veya geri, yani ileri veya geri demeyeyim de yavaş mod ya da hızlı mod. O valf buradaki sensörlerin ikisinin ortasında olacak. Ne bu sensör okuyacak onu ne de bu sensör. Bu iki sensörün ortasında olacak. Yani bunu bir şeyle çekeceksiniz. Işık söndü mü sensörün? Evet, iki sensörün de ışığı söndü. Bu da bu konumda olacak. Yoksa hareket ettiremezsiniz. İş sistemi birbirine kilitli kalır. Geriye gelelim. Sonra burada zaten daha önceden de hepinize anlattığım gibi valf kütüğü var. Buradaki valflerin hangisinin ne işe yaradığını aşağıdan gösteriliyor. Bize park freni lazım olduğu için biz park frenini bir konumundan iki konumuna alacağız. Şuradaki vanamızla. Şu şekilde. Bu şekilde yapacağız. İki konumuna gelecek. Sonra buradan pompalamaya başlayacağız. Biz fren sistemini boşa çıkarttığımız için bunu sola doğru çevireceğiz. Bunu pompalamaya başladığımda ben pompalamaya devam edeceğim. Size ekranı göstereyim. Park freni sönecektir şimdi.
Evet, park freni söndü.
Tamam, şimdi bana doğru çevirin. Şimdi burada önemli olan, bütün bu işleri yaptıktan sonra, kurtarma işlemi bittikten sonra her şeyi eski haline geri getiriyorsunuz. Bu halde aracı çalıştırmıyorsunuz. Bu vanayı eski haline geri getiriyorsunuz. Tabii ki prosedür bittikten sonra, örnek veriyorum, kurtardın istediğin yerden. Artık araç çalışır hale geldi. Bu vanayı geri eski haline getiriyorsunuz. Bunu da aynı şekilde eski haline getiriyorsunuz. Bunu da eski haline getiriyorsunuz. İleriye ya da geriye. Bu şekilde. Son olarak da bu vanayı eski haline getirdiğinizde zaten sistem tekrardan otomatik olarak el frenini çekecektir.